Geri yürü. Durdur.
Bir Teksaslı gaz pedalına yapışan ayağıyla polislerle üç haneli hızlarda kovalamaca yaşadı. Sonra o gece olanları ve şerif yardımcılarının onu durdurmaya çalışmasını göstereceğiz. Bu suçun iç yüzü. Law and Crime Sooner, Ben Elizabeth Milner. Memurlar sürücüyü durdurunca asıl sürpriz ortaya çıktı. Direksiyondaki kişi sıradan değil, ünlü bir Teksaslıydı.
Sen pek çok insanın idolüsün biliyorsun, böyle aptalca şeyler yaptığında.
Aralık iki bin yirmi üçte Houston, Teksas'ta şerif yardımcıları kırmızı ışıkta geçen bir sürücüyü gördü. Memurlar onu durdurmaya çalıştı ama sürücü gaza bastı. Kovalamaca, sürücünün aracının kaza yapıp ters dönmesiyle sona erdi. Şaşırtıcı bir şekilde sürücünün üzerinde bir çizik bile yoktu çünkü sürücü şimdi yardımcıların yanına daha yakındı. Rap müzik hayranları sürücüyü hemen tanıyabilir. Albert Walker Mondane, yani Sauce Walka.
Arabada başka biri var mı?
No.
Sadece sen misin?
Yes.
Get up.
Dash clear. forty.
April, we're clear, no more outstanding.
Charles thirty-two. Dash clear, continue over.
Orada kal, ayaklarını aç.
Clear.
All right, one, we clear.
Yanlış şey için endişeleniyorsun.
Hey, Wrecker, Homestead at Tidwell.
Lanet olsun, çeki ayarladım dostum.
Arabada başka ne var?
Arabamda hiçbir şey yok. Arabamda hiçbir şey yok.
Charles otuz. Başka kaydı yok.
I'm Wrecker, Homestead, Tidwell.
Let's go.
Wrecker,
Aa, arayabilir miyim? Arayabilir miyim?
Hayır, arayamazsın.
Oh, Jesus.
Girin.
Soyadınız ne?
Monday.
Heceleyin.
M O N D A N E.
Adı.
Albert.
Date of birth.
Altı yirmi dokuz doksan.
Şu anda arabayı temizliyor musun?
Stay on this side, stay on this side.
That's clear. Continue to hold.
All right.
Kapıyı gözetle. Tamam, iyiyiz. Charles otuz iki. Kayıtsız araç yok, temiz.
Clear.
All right, everyone, we're clear.
Hey, Director.
Kırmızı ışıkta geçip kaçtı.
Charles thirty-two, release channel.
Charles otuz iki mi? Doğru. Bırak.
All units can resume normal traffic. Director, Homestead, Tidwell. Director, Homestead.
What's your last name?
Mondane.
Spell it.
Oh.
Büyük ihtimalle. Ha? Evet, onu kaybedeceğimi biliyordum. O pes etti. Neyse ki elendi, yoksa ben elenecektim. Neyse, onu kaybettim. Sadece bir sebep mi? Evet, bir de gülümsemesi var. Dumanı görünce eleneceğimi anladım.
Buraya geleceğini bana söylemelisin.
Sana söyledim, güneye dön. Altıya yedi.
Oradaydık, güneye gidiyorduk. Senin de orada olduğunu düşündük. Kapalıydı.
Hayır, ben sizin arkanızdaydım, o yüzden bekleyin. Evet, ben başlattım. Siz kuzeye gider gitmez, ben de güneye gideyim dedim. Hayır, sizin arkanızdan kuzeye doğru gitmeye başladım. Sonra o arabayı o dükkandan hızla uzaklaşırken duydum. Sürekli söylediğimiz gibi oradan hızla uzaklaştı. Ben de duydum ve arkamı döndüm, U dönüşü yaptım. O da hızlanmaya başladı. Ben de tamam o zaman dedim. Işık kırmızıydı. Charles otuz iki, başka kaydı yok. Yani ışık kırmızıya döndü ve şey, o geçti, o kırmızı ışığı geçti. Ben de dedim ki tamam ben de ona yetişeceğim dedim. Yetişir yetişmez o hızlandı, ben de sirenleri açtım. Sonra o hızlandı.
Senin ayrıldığını bile görmedim.
Onu zaten teşhis ettin mi? Tamam, siz onu sorgulayın.
Vekiller Sauce'un en az yüz otuz mil hızla gittiğini iddia ediyor ama Sauce o kadar hızlı gitmediğini söyledi.
Daha önce tutuklandın mı adamım? Ne için? Peki neden yapıyorsun?
Durmalıydım ama dostuma kavuşmak için eve gidiyorum. Onu şehir dışına çıkaramıyorum.
Pekala, bu olmayacak. Kaçabileceğini mi sandın?
Yani kaçardım aslında.
Kaçardın, kaza yapmasaydın adamım.
Evet biliyorum, kaza yaptım dostum.
Evet.
Köşeyi çok hızlı döndüm.
Ve tümsekler sana değdi mi? Acıttı mı?
Babamı arayıp kendimi yaraladığımı söylemek istemedim.
J P C'ye vardığında onu ararsın dostum. Seni götüreceğim ama önce acil tıbbi servis gelip seni kontrol etmeli. Amirim de gelecek, her şeyin yolunda olduğundan emin olmalıyım. Her şey yolunda dostum.
Arabayı devrilmiş buldum. Etrafta savrulup tuhaf şeyler yaşıyordum.
Emniyet kemerin takılıydı.
Hayır.
Can we get E M S out here?
Zaten yoldalar. Ah.
Um, Sir, Houston E M S is en route. Uh, so is H P D.
Evet, bu senin mi? Bu onun ehliyeti mi yoksa sadece adı mı? Tamam Albert. Daha önce burada Harris County'de tutuklanmışsın.
Tabii ki.
Benim adım Albert Walker. Ben Sauce Walker'ım. Albert Mondane.
Soyadınız ne?
Mondane, M O N D I N E.
A D I N E.
Sen rapçi Sauce Walka olduğunu mu söylüyorsun? Hadi ama adamım, ne?
Biliyorum, durmalıydım.
Seni de götürmemeliydim, adamım. Hadi ama adamım, sen birçok insanın idolüsün, burada o aptalca şeyleri yapıyorsun. Ne demek istiyorsun, ne?
Ben mi yaptım? Hepsi ben yaptım. Uzaklaşmaktı.
Adam.
Ben böyleyim işte. Lanet olsun. Neden beni durduruyorsun?
Neden alıyorsun?
Motoru.
Neden? Sen kalkış yaptın mı? Hayır, sen kalkış yaptın.
Otoparktan çıktığım zamandan mı bahsediyorsun?
Hayır, farlarımı yaktığım andan söz ediyorum.
Ah, hayır. Yaptım yaptım yapmadım. Onu görmedim ama şöyle düşündüm. Lanet olsun, neden beni durduruyorsun kardeşim? Keşke dursaydım kardeşim. Saçmalık. Ne polisiydim bilmiyordum. Sanırım beni trafik cezasından hapse atacağını sandım.
Dostum, benimkini gördün mü? Armamı.
Şimdi seni görüyorum ama.
Yamamı görüyor musun? Üzerinde ne yazıyor? Söyle.
Şerif.
Evet, insanları trafik cezaları için götürmem dostum.
Son memur beni durdurduğunda trafik cezaları nedeniyle hapse atmak istedi.
Dostum. Acil sağlık ekibiyiz, yoldayız. Hayır, hapse girene kadar beklemelisin dostum. Ne haber dostum? Peki ya senin ne, paran mı? Evet, o da seninle geliyor.
Ekipler arabayı tekrar düzeltmeye çalıştı. Sauce da o gece biraz pişman oldu.
Biz onları aradık ama onlar seni aradı.
Charles thirty-two.
Charles otuz iki, devam et.
You still need H P D?
Sadece acil tıbbi servis.
That's not.
Just my shoulder hurt a little bit. Damn, bro.
Yani bu şöyle mi? Beni böyle mi yapacaklar? Dostum, eşyalarımı oraya koyabilir miyim?
Hangi eşyalar?
Eşyalar mı düşenler?
Bunların hepsini hapishaneye yanında götürmeyeceksin adamım.
Hayır, sadece diyorum ki onu arabaya geri koyabilir misin?
Ah evet, hadi arabaya geri dönelim. Evet, onu orada bırakmayacağız.
Babamın gelmesi, oğlunun olduğunu bilmesi için.
Omuzlarım ağrıyor. Hastaneye gitmen gerekiyor mu? Şu anda bir ambulansa ya da başka bir şeye ihtiyacın var mı?
Yani hafif bir beyin sarsıntısı geçirmiş olabilirim. Muhtemelen hastaneye gitmem gerekiyor. Gerçekçi olmak gerekirse. Yani şöyle değerlendiriyorum.
Ama şu anda ne için endişeleniyorsun? Araba için mi yoksa kendin için mi?
Hayır, kendim için.
Okay.
Mahvoldum, değişiyorum. Adrenalinim zirvede. Bu işlerin nasıl olduğunu biliyorsun. O gördüğün.
We can around.
Başım ve omzum ağrıyor ama adrenalinim yüksek. Ve düşünüyorum, lanet olsun, en azından işime devam etmeliyim. Şu an kötü durumdayım.
Ne olduğunu hatırla.
Bebeğim, lanet olası kaldırıma çarptım. Evet, kafamı vurdum. Ee, emniyet kemerim çıktı çünkü o kadar sert çarptı ki beni kemerden çıkardı. Ve kafamı tavana vurdum. Tavan arabamın takla attığını gördü. Vay be dostum. İsa Allah'ım, eşyalarımı sokağa bırakacak. Memur bey, yanlış yaptığımı biliyorum ve hatalarımı kabul ediyorum. Kim olduğumu biliyorsun, bunu kullanmaya çalışmıyorum.
Alacaklar ama hemen değil. Önce eşyalarını koymamı söylemeleri gerekiyor. Sonra diğerlerini düşünürüm.
Sadece memnun etmek istedim.
Sorun yok, gerekirse seni naklederiz.
Evet, hastaneye gitmeliyim kardeşim. Az önce tam bir çarpışma yaşadım. Lanet olsun, bende normal bir düzen yok. Kötü bir düzenek vardı. Bu kötü bir düzenek. İsa aşkına kardeşim. Kimliğim ve eşyalarım oradaydı. Ona ne oldu? Kimliğimi oradan aldık mı?
Hayır, orada bırakıyoruz. Oraya bir daha girmem.
Bugün eşyamı çalmayacağım. Lanet olsun. Köpeği becerdim. Ona da evde kalmasını söylemeliydim dostum. Sadece onu dışarı çıkarmaya çalışıyorum. Lanet olsun, durmalıydım. Lanet olsun kafama.
Evet, iyiyim.
Over, dog. Damn, I
Muhtemelen nakledilecek, nakledilmek istiyor.
Today, Sheriff.
Buyurun oturun, Bay Walker.
Officer Mondane.
Bu şey.
There is.
Evet, hemen kimliğini ve diğer bilgilerini alacağım.
Aa.
Ayaklarını tamamen içine koy.
Araba güneyden mi geldi?
Evet, güneyden. Sadece altı dalgaların altında olacak.
Ama onun adı bu.
Yeah.
Hepsi bu. Hayır, tam burada. Kim olduğunu tahmin edersen yirmi dolar veririm.
Bu adam.
Evet. Yok.
Message three four four seven five
Sauce Walker. Hayır, birkaç küçük iti var.
Sos. Walker.
Walker. Ona Sauce Walker diyorlar.
You if you
Y'all can't even Şehirde mi olurdu? Rapor gibi.
Hayır, bizim rapor numaramızı kullanacaksınız.
Evet.
Tek sebebi ne mi? Çünkü kaza yaptı, yandı gitti. O, e, ben de döndüm. Kuzeye doğru gidiyordum. Bir fren sesi duydum. O yüzden döndüm. Ben iyiydim. Fren sesi, her neyse. Muhtemelen aptalca bir şey yapacak. O ışığın oradan döner dönmez bir kırmızı ışık var. Orası Winfield, birkaç blok sonra bir sonraki kırmızı ışık var.
He took he.
O kırmızı ışıkta geçti. O anda hızlanmaya başladım.
Um.
Devam etti, sonra aniden hızlandı. Beni fark etti sanırım, gaza bastı. O anda ışık ve sirenlerimi açtım. Ve sonra birden gaza bastı.
Maybe like one twenty.
Ben saatte yüz yirmi bir ile gidiyordum, bu adam ise çok daha hızlıydı.
Çünkü onun kaza yaptığını görmemin ya da kaza yaptığını bilmemin tek nedeni tam o tümseye çarpmadan hemen önceydi. Tam oradaydı, duman da çoktan çıkmaya başlamıştı. Yani yaklaştığım anda tam orada olan lastiği gördüm.
Yeah.
Yuvarlanan bir lastik görünce kazaya karıştığımı anladım.
Yani buradan buraya atladı.
Evet, hepsi burada.
Oh, he could have killed himself.
Biliyorum bu ne, ben söylüyorum. O kolayca yüz elli yüz altmış vuruyordu.
You think he might get transported?
İstediğini söyledi.
So now we can call Sergeant.
İyi adam mı? Sark. Bununla ne yapmak istiyorsun?
Çok mu?
Hepsini yatır, tamamını.
Yeah, I mean, unless you could probably uh
Ni?
do something. What?
Yapamam, ha?
Yeah.
Evet.
Tamam.
Sarcı nerede?
Door twenty-one.
Hayır, uyuşturucu yok.
One in custody, run to J P C, start one nine three.
Evet, sanırım yatırımları falan işte.
Sauce Walker gözaltına alındı ve kırk bin dolar kefaletle serbest bırakıldı. Sauce daha sonra silinen bir Instagram paylaşımında sakinleşmeye çalıştığını söyledi. Çünkü uzun zamandır vahşi bir hayat yaşıyordu ve pek çok insana rol model olmaya çalışıyordu. Dava sürerken kazadan on beş ay sonra Sauce'un araç kullanması yasaklandı. Sauce Walker Memphis merkezinde vuruldu.
Rapçi uyluğundan vuruldu. Olayda yirmi yedi yaşında biri hayatını kaybetti. Yetkililer Jaden Dendrick yirmi bir ve Kevin Brown yirmi iki için birinci derece cinayet ve cinayete teşebbüs suçlarından tutuklama emri çıkardıklarını belirtti. Şok edici şekilde iddia edilen katillerden biri öldürüldü. Soruşturmacılar Jaden Dendrick'in cesedini Houston'daki bir alışveriş merkezinin yükleme iskelesinde buldu ve çok sayıda kurşun yarasıyla öldüğünü doğruladı. Sauce Walker'ın kovalamaca davası bu yıla kadar sonuçlanmadı. Geçen ay bir Teksaslı rapçi kaçmaktan suçunu kabul etti. İki yıl denetimli serbestlikle cezalandırıldı. Böylece rapçi hapis cezasından kurtuldu. Anlaşmaya göre Sauce Walker denetimli serbestlik şartlarını ihlal ederse iki ila on yıl hapis cezası alabilir. Ayrıca elli saat kamu hizmeti yapmalı ve Houston bölgesi Kadınlar Merkezi'ne beş yüz dolar ödemeli. Inside the Crime'ın bu bölümünü izlediğiniz için teşekkürler. Ben Elizabeth Milner.